Tekrardan selamlar. Koşullu olasılık kavramını çeşitli açılardan inceledik, gördük. Bunu anladığımıza göre e, bağımsız olaylar kavramını anlatabiliriz. E, bağımsız olaylar çoğunlukla e, ayrık olaylar kavramıyla karıştırılmakta. Ayrık olayların tanımını geçtiğimiz bölümde yapmıştık. Demiştik ki aynı örneklem uzayında tanımlı iki olayın ayrık olması demek kesişimlerinin boş küme olduğunu e, söylemek demektir. Yani kesişimleri eğer boş küme ise, kesişimlerinde hiçbir eleman yoksa o zaman bu iki olay ayrıktır diyoruz. Bağımsızlık kavramı ise bundan çok çok uzak, çok farklı bir şey. Dolayısıyla karıştırılması bile maalesef şaşırtıcı. Ee, şimdi dikkatli bir şekilde bağımsızlığın tanımını yapalım ve ayrık olayların e, aslında bağımsız olmasının çok da <laughs> mümkün olmadığını, bu iki şeyin de çok farklı şeyler ifade ettiğini e, belirtelim. Şimdi bakalım e, ne demekmiş iki olayın bağımsızlığı. Diyoruz ki e, bazı durumlarda E olayının olasılığı aynı örneklem uzayında yer alan bir F olayının gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi bilgisi dahilinde değişmeyebilir. Yani E'nin olasılığı ile F gözlemlendiği takdirde E'nin olasılığı, yani E'nin F'ye koşullu olasılığı birbirine eşit olabilir. Şunu demek istiyoruz. Ee, yarın yağmur yağma olasılığı bugün yağmur yağdığı bilinse de yağmur yağmadığı bilinse de yarın yağmur yağma olasılığı bundan etkilenmeyebilir. Yarın o zaman ne olmuş oluyor? Bugünden bağımsızlaşmış oluyor. Doğru değil mi? İşte eğer böyle bir durum söz konusu olabiliyorsa, yani F'nin gerçekleştiğine ya da gerçekleşmediğine dair kısmi bir bilgi olma durumunda E'nin olasılığı hiçbir bilgi olmadan E'nin olasılığı değerinde aynı değere sahipse bu durumda ne diyoruz? E ve F olayları birbirinden bağımsızdır diyoruz. Bu iki olay bağımsızdır diyoruz. Ee, daha basit bir örnekle bunu tasvir edelim. Yağmur yağma olasılığı biliyorsunuz ki sizin elinizle atmış olduğunuz herhangi bir zara ya da madeni bir para atışının sonucuna bağlı olarak etkilenmez. Dolayısıyla yağmur yağma olayı, olaylar bağımsızdır. Dikkat edin, olasılıklar değil. Yağmur yağma olayı zar atışının sonucundan ya da zar atışının ile ilgili bir tanımlanmış bir olaydan, madeni para atışı ile ilgili tanımlanmış bir olaydan bağımsızdır diyoruz. Şimdi e, Genel olarak bağımsızlığın birinci tanımı bu. Eğer E olayının olasılığı E'nin F'ye koşullu olasılığından farklı değil ise, yani böyle bir eşitlik sağlanıyorsa o zaman e, bu iki olay bağımsızdır diyoruz. Şimdi burada e, E kesişim F'nin olasılığını hesaplamaya çalışalım. Hatırlarsanız zincir kuralını uygulayarak E kesişim F'nin olasılığını F olayının olasılığı çarpı F gerçekleştiği takdirde E'nin olasılığı şeklinde tanımlayabiliyorduk. Peki bu iki olay bağımsızsa, yani E ve F olayları birbirinden bağımsızsa o zaman buradaki E'nin F'ye koşullu olasılığının yerine direkt E'nin olasılığı diye yazabiliriz. Çünkü bu eşitlik durumundan dolayı. Bu da ne anlama geliyor? İki bağımsız olayın, iki bağımsız olayın kesişimlerinin olasılığı münferit olasılıklarının çarpımına eşittir anlamına geliyor. Dolayısıyla bağımsız olayları tanımlayan en önemli eşitlik bu eşitliktir. Eğer iki olayın kesişiminin olasılığı münferit olasılıklarının çarpımına eşitse bu iki olay bağımsızdır diyoruz. Veyahut da bu iki olay bağımsız ise o zaman kesişimlerinin olasılığı münferit olasılıkların çarpımına eşittir diyoruz. Yani kısacası bağımsızlığın, olayların bağımsız olma durumunun matematiksel olarak gösterimi bu eşitliğin sağlanması demek arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak, bu eşitlikten yola çıkarak dikkatimizi çekmesi gereken durumlar şunlar. Birincisi, olayların bağımsızlığına siz kanaat getirmiyorsunuz arkadaşlar. Olayların bağımsızlığına bu eşitliğin sağlanıp sağlanmadığı durumuna bakarak kanaat getiriyoruz. Yani olayları size birileri anlattıktan sonra bence bu iki olay bağımsızdır, bence değildir gibi bir durum söz konusu değil. Sizce diye bir durum yok. Bu denklemin sağlanması durumunda bağımsızdırlar diyoruz. Sağlanamadığı durumda da bağımsız değildirler diyoruz. Dolayısıyla iki olayın bağımsızlığına kanaat getireceksek bu eşitliğin doğru olup olmadığını sınamamız lazım. Bu birincisi. Yani size bir soruda iki olay, şu iki olay tasvir edilip bu iki olay bağımsız mıdır diye sorulduğunda sözel bir açıklama yapmak doğru bir yaklaşım değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Mutlaka bu eşitliğin doğru olup olmadığı sınanmalı ve o doğrultuda da bağımsız olup olmadığına karar verilmelidir. Eşitlik sağlanıyorsa bağımsızdırlar, eşitlik sağlanmıyorsa bağımsız değildirler. İkincisi, bağımsızlık simetrik bir ilişkidir. Çünkü gördüğünüz gibi bu eşitliğin sağlanması E'nin F'den bağımsız olduğu ya da F'nin E'den bağımsız olduğu çıkarımını yapmaya müsait. Dolayısıyla bu bağımsızlık kavramı sadece birinin diğerinden bağımsızlığı değil, diğerinin de birinci olaydan bağımsız olduğu anlamına geliyor. Bununla ilgili genelde şöyle bir husus var. Diyelim ki bir örnek vererek anlatmak istiyorum. Ee, Diyelim ki üniversitemize bir milletvekili ziyarette bulunacak olsun. Yalnız bugün yağmur yağarsa milletvekilinin ziyaretinin olasılığı düşüyor. Yağmur yağmazsa da bu olasılık yükseliyor olsun. Yani her, her iki durumda da milletvekilinin okulu ziyaret etme olasılığı söz konusu. Ama e, yağmur yağdığı bir günde bu olasılık düşüyor diyoruz. E, bu durumda ne oluyor? Milletvekilinin ziyareti hava durumundan e, bağımlı olmuş oluyor. Yani e, bağımsız olmamış oluyor. Öyle desek daha doğru olur. Peki o zaman aynı şekilde eğer milletvekilinin ziyareti hava durumuna bağımlıysa hava durumu da milletvekilinin ziyaretine bağımlı mıdır? Bakın ben size hava durumunun milletvekilinin ziyaretinin etkileneceğini söylemiyorum ama bağımlıdır. Bağımlılık durumu bir sebep sonuç ilişkisi barındırmaz. Bağımlılık iki olayın arasında e, olasılıksal olarak, olasılık modeli olarak bir ilişki olduğunu gösterir. E, eğer iki olay bağımsız ise, e, pardon bağımlı ise bu olayların birinin sebep diğerinin sonuç olmasını gerektirmez. Bazı durumlarda iki olay üçüncü bir olaydan etkilendikleri için dolaylı olarak bağımlı olabilir. Mesela e, milletvekilinin okulumuzu ziyaretiyle e, ünlü bir ses sanatçısının okulumuza ziyareti yine aynı güne denk gelecek olsun. Bu iki insan da yağmurdan etkilenerek karar veriyorsa bu durumda ne olacaktır? Bu iki kişinin ziyareti birbirinden bağımsız olmayacaktır. Çünkü üçüncü ve ikisini de etkileyen üçüncü bir ortak olay söz konusu. Dolayısıyla e, bağımsız olmayan olaylar için, birbirine bağımlı olan olaylar için lütfen bir sebep-sonuç çıkarım ilişkisi kurmaya çalışmayın. Yani E ve F olayı bağımsız değil ise E sebeptir, F sonuçtur veya F sebeptir, E sonuçtur demiyoruz. Bizim bu noktada sebep-sonuç ilişkisi çalışma gibi bir durumumuz da söz konusu değil. Ama elbette ki aralarında sebep-sonuç ilişkisi olan olayların bağımsız olmadıkları gözlemlenen bir durum. Ee, bu demek değil ki bağımsız olmayan her olayın arasında mutlaka <laughs> sebep-sonuç ilişkisi vardır. Lütfen bu detaya da dikkat edelim. Sebep-sonuç ilişkisi aramayalım. Bağımsızlık simetrik bir ilişkidir. Ee, eğer milletvekilinin ziyareti yağmur yağışına bağımlı ise yağmur yağışı da milletvekili ziyaretine bağımlıdır diyoruz. Bir diğer husus da eğer E ve F olayları bağımsız ise, birbirinden etkilenmiyorsa E olayı ve F'nin tümleyeni de bağımsızdır. Yani şu ki E'nin gerçekleşme olasılığı F'nin gerçekleşmiş olma durumunda değişmiyorsa F'nin gerçekleşmemiş olma durumunda da değişmeyecektir. Dolayısıyla iki olay Bağımsız ise bu olaylardan biri diğerinin tümleyeninden de bağımsızdır. Hatta ikisinin de tümleyeni de birbirinden bağımsızdır diyebiliriz. Peki ayrık olaylara geri dönelim. Ayrık olayların bu tanımla hiçbir alakası var mı? Hiçbir alakası yok arkadaşlar. Ayrık olaylar demek kesişiminin boş küme olması demek. Zaten kesişiminin boş küme olması demek olasılığının sıfır olması, kesişim olasılığının sıfır olması demek. Şimdi ayrık olaylar, eğer bu olaylar pozitif olasılıklara sahipse kesişimleri boş küme olduğunda bu eşitliğin sol tarafı sıfır olacaktır. İki pozitif sayının çarpımı da sıfır olamayacağı için şunu söyleyebiliriz. Bu eşitlik ayrık olaylar için pozitif olasılığa sahip ayrık olaylar için sağlanamayan bir eşitliktir. Dolayısıyla ayrık olayların pozitif olasılıklara sahip ayrık olayların bağımsız olması söz konusu bile değildir. Tamam, bunu lütfen karıştırmayalım. Ayrık olaylar başka bir şey, ayrık olaylar dediğimiz zaman kesişimleri boş kümedir. Dolayısıyla kesişimlerinin olasılığı sıfırdır diyoruz. İki olay bağımsızdır dersek de şu anlama geliyor. Biz bu eşitliği kullanarak kesişim olasılığını hesaplayabiliriz. Tamam. Bu eşitlik sadece olayların bağımsız olduğunu söylediğimiz zaman kullanılabilir. Lütfen başka bir yerde olayların bağımsızlığı bilgisi size verilmediği zaman bu eşitliği kullanmayın. Sadece bağımsız olaylar için geçerli olan bir eşitlik, hatta bağımsızlığın tanımı olduğunu da söylüyoruz. Şimdi e, bunu anlamak için bağımsız olayların bağımsızlığına bizim kanaat getiremediğimizi, sadece bu eşitlikle bağımsızlığı sınayabileceğimizi anlamak için iki örnek çözeceğiz. Bu örnekler birbirine çok benziyor olacak. Sadece ufak bir farklılık olacak. Bu ufak farklılığın sonucu nasıl değiştiğini göreceğiz. Şimdi diyoruz ki bir zar arka arkaya iki kez atılıyor olsun. Klasik deneyimiz bizim. Bir çift zar atışı, ancak bu kez önce birincisini atıyoruz, sonra ikincisini atıyoruz. Sonucu değiştirmeyecek ama hani maksadımız birinci zar, ikinci zar diye ayırt edebilmek zaman ekseni üzerinde. Şimdi E olayı ilk atışın dört gelmesi olsun. F olayı da toplamın yedi olması olsun diyoruz. Yani bu örnek deneye ait örneklem uzayı üzerinde iki tane olay tanımladık. E olayı ilk atışın dört gelmesi, F olayı da toplamın yedi olması olsun. Bu olaylar bağımsız mıdır diye soruyoruz. Şimdi e, bu soruyu bu kadar şeyi anlattıktan sonra, bağımsızlığın tanımını yaptıktan sonra eşitliğin sağlanıp sağlanmaması durumuna göre ancak bağımsızlığa kanaat e, getireceğimizi söyledikten sonra lütfen bu soruya bence bağımsızdırlar çünkü diye sözel bir açıklama yapmaya kalkmayın. E, ne yapmamız gerekiyor? Bağımsızlık Eşitliğinin sağlandığını sınamamız gerekiyor. Sağlanıyorsa bağımsızdır diyoruz. Şimdi önce E olayının olasılığını bulalım. E olayı neydi? Birinci zarın dört gelmesi. otuz altı elemana sahip örneklem uzayımızda birinci zarın dört geldiği sonuçların sayısı altıdır. Eşit olasılıklı bir örneklem uzayına sahip olduğumuz için altı bölü otuz altı deriz olasılığa. F olayı içinse ne diyoruz? Toplamın yedi gelmesi. Yine otuz altı elemanlı örneklem uzayımızda altı tane sonuç toplamın yedi olmasını sağlar tam olarak. Dolayısıyla F olayının olasılığı da altı bölü otuz altıdır. Yani bir bölü altıdır. Şimdi eşitliğin sağ tarafındaki değerleri bulduk. Sol tarafındaki değerde E kesişim F'nin olasılığı. Hemen E olayının temsil ettiği alt küme ile F olayının temsil ettiği alt kümenin kesişimine bakıyoruz. İki kümenin sadece tek bir ortak elemanı var. dört üç. Bu da ne anlamına geliyor? E kesişim F kümesi ya da E kesişim F olayı sadece tek bir sonuç içeren bir olaydır. Bunun da olasılığı bir bölü otuz altıdır. Bakıyoruz bir bölü altı ile bir bölü altı çarpıldığı zaman bir bölü otuz altıyı veriyor. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanıyor. Bu iki olay birbirinden bağımsızdır diyoruz. Yani iki, bir çift zar attığımızda birincisi dört geldiği takdirde toplamın yedi olma olasılığı nedir? bir bölü altıdır. Çünkü ikincisinin üç gelme olasılığıyla eşittir. Ya da direkt bu deneye sıfırdan başlayın. Daha hiçbir şey gözlemlemediğiniz takdirde yine toplamın yedi gelmesi yine bir bölü altıdır. Neden? Çünkü altı bölü otuz altı olduğu için. Tamam. Bu tamamen bir şans. Ama bu iki olayın bağımsız olmasını sağlayan ilke bu. Şimdi diğer soruda yine aynı deneyi düşüneceğiz. Bir çift zar atıyor olacağız. E olayı yine ilk atışın dört gelmesi ancak F olayı toplamın yedi değil altı olması olsun. Bu olaylar bağımsız mıdır diye tekrar soruyoruz. Hocam yedinci soruda bu ikisi bağımsızdı, o yüzden bunların da bağımsız olması gerekir diye e, bir çıkarım yapmak hiç bilimsel bir yaklaşım olmaz. Hiçbir mühendislik yaklaşımı bunu yapmaz. E, o soruda öyle olduğu için bu da aynıdır gibi bir şey demek doğru değil kesinlikle. Ne yapıyoruz? Yine eşitliği sınıyoruz. Ama şansımıza E olayı e, aynı şekilde tanımlandığı için E olayının olasılığının altı bölü otuz altı olduğunu hemen söyleyebiliriz. İlk zarın dört gelmesi. F olayı ise bu kez toplamın altıya eşit olması olayıydı. Toplamın altı olmasını sağlayan sonuçların sayısı beş tane arkadaşlar. Bu örneklem uzayında bir, beş, iki, dört, üç, üç, dört, iki ve beş, bir. Dolayısıyla toplamın altı olma olasılığı beş bölü otuz altıdır. Kesişim olasılığı ise bu iki kümenin kesişiminde yer alan tek bir eleman var. dört, iki.
Kesişim olasılığı da bir bölü otuz altıdır. Bakıyoruz, altı bölü otuz altı ile beş bölü otuz altının çarpımı bir bölü otuz altıya eşit değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki olay az önceki iki olayın aksine bağımsız değil. Görüldüğü gibi sorunun e, tanımından, sözel açıklamasından yola çıkarak e, felsefik bir tartışmaya girerek bunların bağımsız olduğuna kanaat getirmeye çalışmak yanlış bir yaklaşım. E, olasılık bununla ilgilenmiyor. Mühendisler için, özellikle endüstri mühendisleri için olasılık böyle bir yaklaşımla ilgilenmiyor. Endüstri mühendisleri için olasılık mutlaka ne gerektiriyor? Bu eşitliğin doğru olup olmadığını sınanmasına gerektiriyor. Evet, şimdi ise e, bağımsızlığın sınanması değil de bize bağımsız oldukları söylenen olaylar verilirse ne yapabiliriz? Onunla ilgili nasıl bir soru çözebiliriz? Ona bir örnek verelim. Diyoruz ki bir toplulukta bir aile sıfır nokta sekiz olasılıkla bir televizyona, sıfır nokta altı olasılıkla bir arabaya sahiptir. Ve ailelerin televizyona ve arabaya sahip olmalarının birbirinden bağımsız olduğu söylenmektedir diyor. Sorumuz bu şekilde. yüzde seksen olasılıkla televizyona sahip, yüzde altmış olasılıkla arabaya sahip ve bu iki e, iyelik birbirinden bağımsız. Tamam. Bu durumda bir ailenin bunların hiçbirine sahip olmaması olasılığı nedir diye soruluyor. Şimdi sorunun verilenlerini bir özetleyelim. İki tane nesne var. Biri televizyon, diğeri de araba. Rastgele seçtiğimiz bir ailenin televizyona sahip olma olasılığının sıfır nokta sekiz olduğu söyleniyor. Yani T olayını bu şekilde tanımlarsak T olayının olasılığı sıfır nokta seksen. A olayını da rastgele seçtiğimiz bir ailenin arabaya sahip olması olarak tanımlayalım. A olayının olasılığı da sıfır nokta altmış. Şimdi e, bunun dışında soru bize neyi soruyor? Bu durumda bir ailenin bunların hiçbirine sahip olmaması olasılığı nedir diye soruyor. E, iki nesneye de sahip olmaması ailenin bu ne, e, nesnelerden en az birine sahip olmasının tümleyeni olarak ifade edilebilir. Yani T birleşimi A'nın tümleyeni olarak ifade edilebilir. Ee, buraya bu olasılığı bulmak için de bu olasılığı bulmak için de ne yapmamız lazım? Ee, T birleşimi A'nın olasılığını bulup birden çıkartmamız lazım basitçe. Ama T birleşimi A'nın olasılığını nasıl bulabiliriz acaba? Yani bu iki nesneden en az birine sahip olması olasılığını nasıl bulabiliriz? E, biliyorsunuz e, olasılık önermelerinden birleşim olayının olasılığı nasıl açılabiliyordu? Birinci olayın olasılığı artı ikinci olayın olasılığı eksi iki olayın kesişiminin olasılığı. Biz de bu formülde birinci olayın ve ikinci olayın olasılıkları zaten soru tarafından verilmiş. Olmayan ne? Kesişimin olasılığı yok elimizde.
Peki kesişimin olasılığını nasıl bulacağız? Soru bize ne diyor? Bu iki olay birbirinden bağımsız. Yani televizyon iyeliği ile araba iyeliği birbirinden bağımsız olaylar herhangi bir aile için. Dolayısıyla bir ailenin her iki nesneye de sahip olması olasılığı, yani kesişimin olasılığı münferit olasılıkların çarpımına eşittir diyebiliriz. Çünkü bu bağımsız demek zaten. Bağımsız olması bu anlama geliyor. Dolayısıyla bir ailenin her iki nesneye de sahip olma olasılığı sıfır nokta sekiz çarpı sıfır nokta altıdır diyebiliriz. sıfır nokta kırk sekizdir. Dolayısıyla birleşimin olasılığında kesişimin e, olasılığını yerine koyarak birleşimin olasılığını da sıfır nokta doksan iki olarak buluruz. Herhangi bir ailenin iki nesneye de sahip olmama durumu da sıfır nokta sıfır sekiz olasılığa sahiptir diyoruz. Yani görüldüğü gibi bu sorunun anlatımını yaparken bulmak istediğimiz şeyden yola çıkarak bunu bulmak için nelere ihtiyacımız var diye ilk verilen bilgilerden soruyu çözmeye çalıştık. Soruda genellikle eksik bilgi verilmez. Eksik bilgi verilirse zaten soru çözülemez. Ee, sorudaki tüm detayları yakalayabilmek önemli. Sorudaki her cümle e, önemli olacaktır. Elbette ki bazen bazı sorularda, karmaşık sorularda gereksiz bilgiler de ekstradan verilebilir ama hani soru çözdükçe neyin gerekli, neyin gereksiz, neyin önemli olduğunu ayırt etmek mümkün olacaktır diyoruz. Evet. Ee, bu soruda da bağımsız olaylarla ilgili son bir örneğimiz daha var. Diyor ki bir futbolcu birbirinden bağımsız şekilde beş kez penaltı atışı kullanacaktır diyor. Ee, birbirinden bağımsız şekilde derken aslında bunu biraz daha detaylandırmamız lazım. Ee, beş kez penaltı kullanacağı için biz henüz sadece iki olayın bağımsızlığını tanımladık. beş olayın bağımsızlığı, yani beş tane penaltı atışının bağımsızlığı çeşitli biçimlerde olabilir. Ee, bir ikili bağımsızlık kavramı var. Yani her bir penaltı atışı başka bir ikinci penaltı atışından bağımsızdır. Bir de müşterek bağımsızlık kavramı var. Bu beş atışın herhangi bir alt kümesi e, için kesişim olasılığı münferit olasılıkların çarpımıdır anlamına geliyor. Biz bu ikinci tanımı aslında e, kullanıyoruz burada. Yani e, her şey her şekilde birbirinden bağımsız. Çok genel bir bağımsızlık ifadesinden bahsediyoruz yani. E, ikili bağımsızlık kavramı e, genellikle bu dersin kapsamında karşımıza çıkan bir kavram değil. E, çoklu olayların, ikiden daha fazla sayıda olayın bağımsızlığından bahsederken genel olarak müşterek bağımsızlıktan bahsediyoruz.
Şimdi her atışta, her penaltı atışında futbolcunun bunu gole çevirme olasılığı, başarı olasılığı sıfır nokta kırk. E, penaltıyı kaçırma olasılığı ise sıfır nokta altmış olarak öngörülmektedir diyoruz. sıfır nokta kırka sıfır nokta altmış. Futbolcunun beş atışın beşini de ıskalama olasılığı nedir diye soruluyor. E, ardından en az bir atışı golle çevirme olasılığı nedir diye soruluyor. E, bu aşamada şunu söyleyelim. A şıkkını cevaplayabilmişseniz, beş atışın beşini de ıskalama olasılığını bulmuşsanız, en az bir atışı gole çevirme olasılığını da rahatlıkla A şıkkının cevabını birden çıkararak bulabilirsiniz. Çünkü B şıkkında olasılığı sorulan olay A şıkkındaki olayın tümleyeni. C şıkkında da tam olarak bir atışı gole çevirme olasılığı soruluyor. Bu kısmı da ayrıca çözmemiz gerekecek. Öncelikle atışlar birbirinden bağımsız, müşterek olarak bağımsızlar. Dolayısıyla ne yapacağız? beş tane olayın birlikte gerçekleşme olasılığını hesaplarken, yani mesela bütün hepsinin ıskalanması, bütün hepsinin kaçırılması olasılığını hesaplarken e, tüm penaltı atışlarına ilişkin olasılıkları çarpıyor olacağız. Birinci şık için, A şıkkı için e, her bir penaltı atışının kaçırma olasılığı sıfır nokta altı olduğu için sıfır nokta altı üzeri beş olarak bulabiliriz tüm atışların başarısızlıkla sonuçlanma olasılığını. B şıkkının cevabında en az bir atışın gole çevrilmesi deniyor. Bu A şıkkında bahsedilen olayın tümleyeni olduğu için bu olasılık A şıkkındaki olasılık birden çıkarılarak bulunabilir. Yani sıfır nokta doksan iki iki yüz yirmi dört diyebiliriz. Ve C şıkkında da ne soruluyor? Tam olarak bir penaltı atışının gole çevrilme olasılığı. Şimdi bu kavramı aslında ilerleyen haftalarda beşinci bölüme başladığımızda binomiyel dağılım konusu altında çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ancak şu aşamada ufak bir girizgah verelim, bir açıklama yapalım bunu nasıl çözebiliriz diye. Diyelim ki bu bir penaltı atışına atılması gereken, gole çevrilmesi gereken bir penaltı atışı sadece ilk penaltı atışı olsun. Yani ilk atışı, ilk penaltıyı gole çeviriyoruz sıfır nokta dört olasılıkla. Diğer dört tanesini de sıfır nokta altı olasılıkla kaçırıyoruz. Bu olayın olasılığı arkadaşlar yine bağımsızlık ilkesinden faydalanarak sıfır nokta dört çarpı sıfır nokta altı üzeri dörttür. Yani sıfır nokta sıfır elli bir seksen dört diyebiliriz. Ancak bizim aradığımız cevap bu değil. Çünkü bu olasılık birincisinin gole çevrilme, diğerlerinin de kaçırılması olasılığı. Bize sorulan olasılık ise tam olarak bir atışın gole çevrilmesi. Hangi atış gole çevrilirse çevrilsin bu önemli değil.
Biz sadece birinci atışın gole çevrilip diğerlerinin kaçırıldığı olasılığı hesapladık. Peki e, ikinci atışın gole çevrilip diğerlerinin kaçırıldığı durumun olasılığı ne? Tabii ki yine bu olasılıkla aynı olacak değil mi? Çünkü o zaman yine sıfır nokta altı çarpı sıfır nokta dört çarpı üç tane sıfır nokta altının çarpımı diyeceğiz ve yine aynı sonuç çıkacak. Dolayısıyla bu gole çevrilen penaltı atışı beş atıştan herhangi biri olabileceği için bu olasılığı basitçe beş ile çarparak tam olarak bir tane penaltı atışının gole çevrilme olasılığını bulabiliriz. O da sıfır nokta yirmi beş doksan iki edecektir diyoruz. Bayes kuramına bir sonraki videoda değiniyor olacağız.